Şu anda bak emin misiniz diyor. Emin misin? Bastım. Vay. Aha, İbrahim abi arıyor, hissetti herhalde. <laughs> Bir açalım.
Eyalette.
You can't touch this. You can't touch this.
Merhaba Web Tekno takipçileri, bu elimde görmüş olduğunuz makine ile Bitcoin üretebiliyorsunuz ama bir de bu elimde şu anda görmediğiniz ama birazdan göreceğiniz bir milyon T L var. Gelin hep birlikte bu videoda mining mi yapsak daha çok kazanırdık, bir milyon T L Bitcoin mi alsak daha çok kazanırdık, yakından bakalım. Şimdi Bitcoin biliyorsunuz son zamanlarda oldukça popülerleşti ve artık sokaktaki bir amcaya bile sorsak Bitcoin hakkında bir fikri var diyebiliriz herhalde. Aranızda da Bitcoin'in ismini hiç duymamış kimse yoktur diye düşünmekteyim. Hızlıca B T C'nin bu dönemde bu kadar popülerleşmesinin birazcık da sebeplerine değinmek isterim. Çünkü çok yakın bir zamanda Bitcoin tarihi rekorunu kırdı sevgili dostlar ve altmış bin dolara kadar dayandı. Fakat bu altmış bin dolar bandından hemen sonra Bitcoin tekrardan kırk beş bin dolar bandına kadar geriledi ve şu sıralarda bu videoyu kaydettiğimiz gün en azından elli bir bin dolar civarında gezen bir Bitcoin kuruyla karşı karşıyayız. Son bir seneye baktığımızda ise Bitcoin yaklaşık yüzde beş yüz değer kazanmış durumda. Her şeyden öte aslında şu anda bir Bitcoin bir kilo altından çok daha değerli durumda. Konunun aslında özeti para olunca tabii milyarderler de burada olmazsa olmaz ve en popüler isim de burada baktığımız zaman Elon Musk olarak karşımıza çıkıyor. Kendisi sıkça Twitter'dan paylaşımlar yaparak bu piyasayı olumlu ya da olumsuz bir şekilde etkilemeyi başarırken bütün bu milyarderler açıklamalar yaptıkça Bitcoin de gündemde kalmaya tam gaz devam ediyor. Gelelim asıl konuya. Peki Bitcoin'e nasıl sahip olabiliriz? Tabii bunun iki farklı yolu var sevgili arkadaşlar. Ya bu makinelerle sizler de Bitcoin üretebilirsiniz ama ya da bizim gibi parayı basarak doğrudan Bitcoin'i satın alabilirsiniz. Videonun başından beri elimde görmüş olduğunuz bu S yedi modeli Antminer aslına bakarsanız biraz emekliye ayrılmış bir model. Çünkü oldukça eski de bir cihaz. Fakat bunun çok daha yeni ve çok daha performanslı çalışıyor diyebileceğim modelleri var. S on dokuz Pro gibi Antminer modelleri. Biz şimdi S on dokuz Pro ile mining yapsaydık Bitcoin'leri nasıl elde ederdik? Bir buna yakından bakalım.
You can't touch this. You can't touch this.
Şimdi bunun güncel versiyonuna geçiyoruz ama artık bununla bir ufaktan vedalaşalım isterseniz. Ben bunu böyle bir rejiye teslim edeyim ve gelelim asıl konumuza. S on dokuz Pro modeli bir ASIC miner'ı biz bugünün Türkiye şartlarını satın almak isteseydik bir milyon T L'ye yaklaşık yirmi adet cihaz satın alabiliyorduk. Bu yirmi adet makinenin elektrik masraflarını da bir kenara koyunca günlük bize sağladığı kazanç yaklaşık altı yüz altmış dolar. Günlük altı yüz altmış dolardan hesapladığımızda bir milyon T L'lik yatırımımızı geriye kazanmamız için yaklaşık yedi aya ihtiyacımız var. yedi ay sonunda elimizde hem bir milyon T L'lik bir kazanç hem de bir milyon T L'lik bir mining cihaz yatırımı da oluyor diyebilirim sizlere. Yalnız burada ufak notlarım var sizlere. Onlar da şunlar. Biz videonun bu kısmında sizlere uyardığım gibi buradaki bütün değerleri sabit aldık arkadaşlar. Yani Bitcoin'in fiyatı bir gecede çakılırsa eğer bütün bu hesaplarda bir hayal ürünü durumuna düşebilir. Dolayısıyla burada mining yapmak karlı gibi gözükse de bunun bir yatırım tavsiyesi olmadığını size tekrardan hatırlatmak isterim. Şimdi sizlere mining'den bayağı bahsettim ama mining'in özetine baktığımız zaman aslında çok çok daha fazla bir emek ve ciddi anlamda da bir çaba sarf etmemiz gereken bir durum. Aynı zamanda sizlere verdiğim bu rakamların içinde tesisatın maliyetleri, bunun yanında da soğutma maliyetleri henüz üstüne eklenmemiş haliyleydi. Yani maliyetleri bir kısım daha artma ihtimali yüksek. Peki biz miningle hiç uğraşmayıp bu sabır taşı durumuna hiç girmeyip doğrudan parayı basıp Bitcoin'i satın alsaydık başımıza neler gelirdi? Şimdi bir de ona yakından bakalım. Biz alım satım yapmak için CoinZo'yu tercih ettik ama siz isterseniz alım satım yapmak için farklı platformları tercih edebilirsiniz. Hesabımızdayız şu anda ve hemen şurada gördüğünüz üzere kocaman bir bir milyon T L, bakayım bir dakika, altı sıfır, evet eski parayla da altı, tam gerçekten bir milyon T L var. Bence bu bir milyon T L'ye fotoğraf çekilmemiz lazım abi. Gel. Eğil abi, bir milyon T L ile şöyle bir, bir dakika biraz daha yaklaşayım. Odak tamamen bir milyon T L abi. Şöyle bak.
Çocuklarıma göster.
<laughs>
Bakın babanız bir milyonla oynadı.
Evet arkadaşlar, bir milyon T L'lik hatıramızı da elimize aldığımıza göre şu anda acımıyorum arkadaşlar bak. Yavaştan buradan alım emrini vermek üzere artıya basıyorum. yüzde yüzü seçtim. Şu anda eğer bu kurdan alabilirsek iki nokta yetmiş bir Bitcoin alabiliyoruz bir milyon T L'ye, görmüş olduğunuz üzere. Biraz daha şöyle yaklaşayım, görün siz de net bir durumda. Bak basıyorum ha, vallahi bir milyon. Bu anı, bu anı ömrüm boyunca unutamayacağım. bir milyon T L'yi tek tıkla şu anda bak emin misiniz diyor. Emin misin? Bastım. Gidiyor şu anda ve bak burada B T C'ler dolmaya da başladı. Hatta şu anda hesabımızda sadece bin üç yüz T L kalmış gibi gözüküyor. Çünkü o kurdan verdiğim emirden bayağı bir Bitcoin hesabımıza şu anda geldi. Şimdi biz bir milyon T L'lik aldık ama dedim ya size az önce bin üç yüz lira gibi bir burada bizim paramız kaldı. Çünkü verdiğimiz kurdan alamadık. Onu da üstünü tamamladım. Komple hepsini dibini sıyırıyorum şu an yani. Hesapta ne varsa artık başımıza bir şey gelmez umarım daha sonrasında. Hepsini bastım. Hesabımızda tam iki nokta yetmiş bir Bitcoin olmuş oldu. Çok güzel bir duygu bu. Arkadaşlar size videoda söylemiştim yatırım tavsiyesi değildir diye. Şimdi biz bir milyon liralık bir alım yaptık ve gördüğünüz üzere şu anda tam dokuz yüz doksan iki bin liraya düştü paramız. Doğrudan ayaküstü akşam akşam sekiz bin lira para kaybetmiş olduk.
Yatırım yaptık ama zararlı çıktık.
Bakmayın yüzümün güldüğünü ama bir sekiz bin liralık para kaybetmiş olduk. Muhtemelen herhalde bu ay, aha İbrahim abi arıyor, hissetti herhalde. <laughs> Bir açalım. Abi hissettin mi? Ne oldu anlamadım ben.
Ozancan teknoloji ilerledi. S M S diye bir şey var. S M S geldi de e, hallettiniz mi? Ne yaptınız işi?
Evet hallettik abi de bir sekiz bin lira gibi bir kaybımız oldu.
Hmm, okey. Zararda da ortağız, kârda da ortağız o zaman.
Vallahi abi ben de onu soracaktım. Kârda herhalde bir payımı verirsin benim diye düşünüyorum yani.
Okey, kârda ortağız ama aynı şekilde zararda da ortağız. Bir şey olursa maaştan keseriz artık.
<laughs> Abi zararda ortaksak benim ufak bir işim var senin müsaadenle ben bir onu halledeyim, ondan sonra yine konuşuruz bunun üstüne.
Tamam, ben de bir bankaya arayayım bakayım. Normalde bu kadar ufak işlemlerde bana S M S gelmiyordu. Niye geldi bir sorayım.
<laughs> Vallahi ben de bir şaşırmadım değil abi. Ben bir hemen şu işi halledeyim, şunu konuşalım. Şimdi tabii ki ne yapacağım arkadaşlar? Piyasayı bu kadar manipüle eden bu abimize hemen bir tweet atmak benim için farz oldu. Arkadaşlar ciddi anlamda şu an geleceğim tehlikede, bir örnek verirseniz yardımcı olursanız sevinirim. <laughs> Dur şey yazayım mı? Abi ne olur Bitcoin diye tweet at. Bence abi ne olur Bitcoin diye tweet at gayet yeterli bir çözüm oldu. Bu bizi kurtarır şu an bu. Hatta sekiz dedim, dokuz bin liraya doğru gidiyor zararımız. Ben bu tweet'i bir an önce atayım diyorum ve atıyorum. Şu anda attım gitti. Bakalım belki de cevap verir. Bir işe yarar umarım, yoksa kaybımız daha da derinleşecek.
Telefonun başında çaresiz bekliyor.
Ben bir hava almaya çıktım arkadaşlar çünkü hem bir milyon T L'yi harcamayı sindiremedim hem de hani alır almaz on bin lira falan bir para kaybetmek de çok bana ağır geldi açıkçası. Ben beklemiyordum böyle bir şey olacağını bir anda. Tabii biz şimdi bir milyon T L gibi bir bütçeyle burada Bitcoin aldık ama biz gidip bir milyon T L'lik altın da alabilirdik arkadaşlar.
Dört bin dört yüz kırk altı, dört bin dört yüz kırk yedi.
Eğer bugün bir milyon T L'lik Bitcoin yerine altın alsaydık biz iki nokta dört kilo, yani yaklaşık iki buçuk kiloya varan bir de altınımız olabilirdi ama biz iki nokta yetmiş bir Bitcoin almayı tercih etmiş olduk. üç ay sonra bakalım Bitcoin mi bize daha fazla kazandırır yoksa altın alsaydık mı daha fazla kazanırdık? Hep birlikte görüyor olurduk. Yani fakirin yüzü gülür mü de diyeceğiz bir yerde aslına bakarsanız. Siz eğer bir milyon T L'niz olsaydı bu parayı nereye yatırırdınız? Ciddi anlamda merak ediyorum. Hem kripto paralar anlamında merak ediyorum hem de normal hayatta bir milyon T L'yi nereye yatırırdınız? Ciddi anlamda yaratıcı yorumlarınızı aşağıda bekliyor olacağım sevgili arkadaşlar. Bir de şöyle bir durum var tabii. Bu videonun ortalarında bahsettim ama ağzımdan çıkan hiçbir şey, sizlere söylediğimiz hiçbir şey kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Tekrardan hatırlatmış olalım ve bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ihmal etmemeniz gerektiğini de sizlerden tekrardan rica edeyim. Ve iki yanımda bulunan diğer web tekno içeriklerine giderek diğer içeriklerimizi izleyebilir. Hemen ortada bulunan abone ol butonundan da kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Zaten bu bir yatırım tavsiyesi olsaydı biz herhalde böyle bir beş dakika içinde falan bir on bin lira kaybetmezdik diye düşünüyorum yani.